Herkese selam. 2025 YKS çalışmalarına devam ediyoruz. Güzel bir soruyu sizler için çözmek istiyorum. Sorunun çözümünü izlemeden önce duraklatıp kendin çözmeye çalış, sonra izle. Bu şekilde yaparsan kalıcı öğrenmeyi sağlamış olursun. Hadi sorunun çözümüne geçelim. ABCD dörtgen, DC uzunluğu BC uzunluğuna eşit. Açılar verilmiş, şekil üzerinde de belirtilmiş. X'i soruyor. Şimdi bunu çözmek için C'den şu şekilde bir doğru çekiyorum. Şimdi çektiğim bu doğru şurada 35 derecelik bir açı yapsın istiyorum. Yani öyle bir nokta var mıdır? E noktası olsun. Vardır. Şimdi dikkat edin. Aslında burada ikizkenar üçgen elde ettim ben. Bu elde ettiğim ikizkenar üçgenden sonra bakın bunları topladığımda şurası 70 derece yapıyor ya. Burada da aslında bir ikizkenar üçgen var ve bakın dikkat edin bu ikisi birbirine eşit. O zaman ben aslında buraya iki çizgi diyebilirim. Burası da iki çizgi oldu. Yani aslında bu uzunlukların hepsi birbirine eşit oldu. Daha sonra D'den E'ye çekeceğim bir doğruyla soruyu çözeceğim. Bakın burada aslında tepe açısı, bakın şurada 25 ile 35'i topla 60. Tepe açısı 60 olan bir ikizkenar üçgen var elimde. Bu aslında tepe açısı 60 olan eşkenar üçgendir değil mi? Dolayısıyla burası da 60'tır. Burası da 60'tır. Buraya kaç kaldı? 50 derece kaldı. Hatta bu uzunluklar da eşittir şu uzunluk, DE uzunluğu. Daha sonra burada ikizkenar üçgen elde ettik bakın. Yani şu uzunlukla şu uzunluk da birbirine eşit. Ve tepe açısı kaç derece? 50 derece. O zaman taban açıları ne olacak? 180 eksi 50 130. 130'u 2'ye böl 65 olacak. Dolayısıyla şurası 65. Burası da 65 olacak. Yani cevabımız buradan x eşittir 30 derece gelecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.